Kazakistan'da e-ticaret son 5 yılda 7 kat büyüdü. Geçen yıl toplam perakende ticaret hacmi içinde e-ticaretin payı 3 trilyon tengeden fazla, yani %14 olarak kaydedilmiştir. Uzmanlar bu oranın yıl sonunda %15'i aşmasını bekliyorlar. Ticaret ve Entegrasyon Bakanlığı ise 2029 yılına kadar elektronik ticaretin toplam perakendedeki payını %18,5'e çıkarmayı hedefliyor. Bu bilgileri bakanlığın İç Ticaret Geliştirme Departmanı Müdürü Ansar Orazaliyev açıkladı. Ona göre ülkede e-ticaretin büyümesi, nakitsiz ödemelerin yaygınlaşması, perakende fintech çözümlerin gelişmesi ve internet erişiminin artması ile doğrudan bağlantılıdır.
Это наблюдается увеличением числа продавцов.
Pazar yerlerindeki satıcı sayısında artış gözlemleniyor. Örneğin artık tek bir ürün sayfasında birden fazla satıcı aynı ürün için rekabet ediyor. Bu orta fiyat segmentindeki daha fazla satıcının pazar yerlerine yönelmesinden kaynaklanıyor. Onlar kendi sitelerini kurmak yerine pazar yerlerini tercih ediyorlar. Bu da hızlı bir başlangıç yapmalarına ve platformların sunduğu kaynaklara erişmelerine olanak sağlıyor. Gelecekte satıcı sayısının artması ve avantaj elde etmek için yeni araçların kullanılmaya başlanması bekleniyor.
Преимуществ.
Şu anda ülkede 2027 yılına kadar elektronik ticaretin geliştirilmesine yönelik bir plan uygulanıyor. Bu planın amacı sektörü desteklemek. Bu kapsamda Kazak pazar yerleri için Çin'den doğrudan alım işlemlerine yönelik yeni B2B projeleri hazırlandı. İnternet platformları ayrıca Kazakistan'da üretildi bölümleri aracılığıyla yerli üreticilerin desteklenmesini sağlıyor. Astana ve Almatı'da elektronik ticaret ürünlerinin işlenmesi için fulfillment ve dağıtım merkezleri inşa ediliyor.
Трех.